Merhaba, ben Saadet Kırnık, YasarUniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık bölümünden bu sene birinci olarak mezun oluyorum. 7 yıl önce İstanbul'dan İzmir'e taşındığımda aslında kendimi denemek için girdiğim sınavda Yaşar Üniversitesi'nin bana çok sıcak gelmesi, araştırdığımda uluslararası eğitim platformlarında ve dünya standartlarında bir eğitim veriyor olması beni çeken kısım olmuştu. İş hayatındaki olan deneyimimden dolayı teknik olarak da diplomayla bunu birleştirmek istedim. Mezuniyetim sonrasında sigorta acentesi açabileceğim, bankada çalışabileceğim, DGS ile bunu uluslararası ticaret, lojistik, ekonomi olarak da ilerletebileceğimi gördüm. Şu anda DGS sınavına girdim ve uluslararası ticaret finansmanda yine Yaşar Üniversitesi'nde, hatta doktoraya kadar aynı üniversitemde devam etmek istiyorum. Almış olduğumuz derslerimiz kapsamında sürekli misafirlerimizi ağırladığımız, ziyaretlerde bulunduğumuz, iş hayatına dahil olabildiğimiz, mezuniyet sonrası neler yaşayabileceğimiz, hatta iş görüşmeleri ya da mülakatları bile ders içeriklerini işleyebilen, bunları dahi hazırlayabilen akademisyenlerimizle dolu. Tüm akademisyenlerimize ekstra bunun için teşekkür ediyorum. Yaşar Üniversitesi'ni ben onur duyaraktan tavsiye ediyorum ve iyi ki Yaşar Üniversitesi'ndeyim.